Merhaba arkadaşlar, okullar bir Mart'ta açılacak mı, açılmayacak mı? Birçok öğrenci bu konuyu merak ediyor. Çünkü baktığımızda e, Ziya Selçuk'un da bu konu hakkında önemli açıklamaları var. Hep beraber videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız ki bildirimlerden anında haberdar olursunuz videolarımızdan. Hadi şimdi gelin hep beraber videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle e, Ziya Selçuk'un açıklaması şu yönde. bir Mart ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz dedi. Yani okulların dezenfektanı ile alakalı her türlü her şeyini bir Mart için hazırlanıyoruz dedi Ziya Selçuk. Yani biz bu açıklamasından bakarsak aslında Ziya Selçuk'un bir Mart'ta ilkokul sekiz ve on ikinci sınıfların açılacağını vurguladı aslında. Yani şu an tabii ki daha iki haftalık bir süreç var ve bu hafta kabine toplantısı var. Bu haftaki kabine toplantısı gerçekten çok önemli bir kabine toplantısı olacak. Hem okulların ala-, hem okulların açılmasıyla alakalı hem de daha farklı konularıyla alakalı önemli bir toplantı olacak. Bunların içerisinde okulların tartışılacağı da düşünülüyor tabii ki bir Mart için. Ama baktığımızda Ziya Selçuk'un açıklamasına bir Mart için okullarda hazırlıklarımızı yapıyoruz dedi. E, zaten okullar bir Mart'ta açılsa bile ilkokul sekiz ve on ikinci sınıflar için, diğer sınıflar için yani açılmayan sınıflar için biraz daha uzun süre bekleyecek açılmayan sınıflar. Onlar birazcık daha uzaktan eğitim ile devam edecek. Çünkü, e, şöyle kademeli şekilde okulların açılması olacağı için kademeli, e, açılma hemen olmayacak. Yani iki haftada bir veya bir haftada bir her sınıflar yeni bir sınıf açılmayacak. Bu zor oluyor. Çünkü Ziya Selçuk'un açıklaması da bu yönde. Kademeli açılma birazcık zor gözüküyor. Yani öğrenciler diğer öğrencilerin okula gitmesi için bir süre daha beklemesi gerekiyor bir Mart'tan itibaren dendi. Açıklama bu yönde. Diğer öğrenciler yani okula gitmek için bir süre daha bekleyecek bir Mart'tan sonra. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.